Sevgili seyirciler, şimdi özellikle dış siyaset başta olmak üzere tüm dünyanın yakından takip ettiği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın G20 Liderler Zirvesi'ndeki görüşmeleriyle devam edeceğiz. Bakınız burada birkaç önemli ayrıntı var ve bu birkaç önemli ayrıntının da altını çizmemiz lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hindistan'da Yeni Delhi'de gerçekleştirdiği ziyaretlerde bir diplomasi trafiği göze çarptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu diplomasi trafiğinde öne çıkan başlıklardan birisi Rusya ve dolayısıyla onun lideri Putin'le ilgili neler konuşulduğu, neler görüşüldüğüydü. Bu çok önemliydi. Tüm dünyanın merak ettiği bir meseleydi bu. Tabii Putin sadece tek başlık değildi. Bir başka başlık dünyayı ilgilendiren kısmıyla söylüyoruz. Enerji başlığıydı. Nitekim yine bir enerji krizi söz konusu ve bu enerji kriziyle ilgili de Türkiye'nin ne yapacağı merak ediliyor. Bunu bugün saatler 21'i gösterdiğinde odak noktasında hep beraber ele alacağız. Hem enerjiyi hem gıda krizini. O zaman gıdayı da buraya yazmamız lazım. Çünkü en önemli başlıklardan birisi gıda kriziydi. Gıda krizi derken tahıl krizi. Daha doğrusu o tahılların dünyadaki daha yoksul ülkelere nasıl gönderileceğine dair bir krizdi. Şimdi bütün bunlar var ama bunun haricinde mesela Mısır'la ilişkiler vardı. Yani orada da Sisi ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki diyalog. Neydi o diyalog? Birazdan ona da yine göz atacağız. Şimdi Putin'le olan görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vurguladığı nokta şuydu. Batı Putin'in ifadesiyle Rusya'ya verdiği sözleri tutmadı. Bu noktada herhalde çok fazla şaşırılmasa gerek. Çünkü Batı'nın zaten verdiği sözü tuttuğu görülmemiştir <laughs> şimdiye kadar. Eğer kendi çıkarları varsa o sözü tutarlar. Yüksek Batı medeniyeti diye bizdeki bazı aydınların, aydıncıkların öve öve bitiremediği şey bu olsa gerek. Nitekim Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı sözcüsüne soru soruluyor. Ya sizin bu yaptığınız tutarsızlık değil mi? Biz Amerika'nın neyi hangi konuda sözünü tutacağını neye göre belirleyeceğiz? Çıkarlarımıza göre diyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'le görüşmesinde Rusya'ya verilen sözler tutulmadı ifadesi bu açıdan önemli. Bir başka önemli nokta enerji. Enerjide de doğalgaz fiyatının Türkiye'de belirleneceğine vurgu yaptı Cumhurbaşkanı. Bakın bu çok önemliydi. Aslında bizdeki gündemde biraz geri düşüyor. Ve bu geri düşerken de aslında bu kadar önemli bir konunun neden gündemde yer bulamadığı da ayrı bir tartışmanın konusu olsa gerek. Dediğimiz gibi bugün saatler 21'i gösterdiğinde gıda ve enerji konusunu odak noktasında hep beraber işleyeceğiz. Burada enerjiyle ilgili başlıkta Cumhurbaşkanı'nın ifadesi şu. Nasıl Londra'nın enerji piyasası varsa Nasıl Hamburg enerji piyasası varsa inşallah İstanbul Finans Merkezi de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın sevk ve idare ettiği bir merkez haline dönüşecek. Demek ki enerji noktasında Türkiye'nin önümüzdeki süreçte atacağı yeni adımlar var. Tabii Mısır'la ilgili de Sisi'nin kendisini davet ettiğini, ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ona siz bizim ülkemize gelin davetinde bulunduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bu da yine Mısır'la olan ilişkilere dair önemli bir açıklama. Önümüzdeki süreçte Türkiye ile diğer ülkeler arasında tıpkı Arap dünyasında olduğu gibi acaba Mısır'da da bir iyileşme, bir düzelme devam eder mi? Ve bu düzelmenin hangi sonuçları olacak? Ona da bakacağız. Şimdi burada birazdan efendim irdeleyeceğimiz bir başka konu var. Amerika Birleşik Devletleri var. Dolayısıyla onu da şuraya yazmamız lazım. ABD'nin başkanı yani Biden'ın G20 toplantısında ifade ettiği bir yeni yol var. O yolu da yine Odak Noktası programımızda bugün 21'de irdeleyeceğiz. O yol Hindistan'dan başlıyor, deniz yoluyla Arap Yarımadası'ndan geçiyor, oradan Hayfa Limanı'ndan Yunanistan üzerinden Avrupa'ya ulaşıyor. Ancak bu yolda bazı problemler var. Bu yolun şu anda Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesine göre yaklaşık olarak 10-15 gün daha uzun sürdüğü ifade ediliyor. Ona da bakacağız. Onu da yine irdeleyeceğiz. Çünkü bu yolun hayata geçmesi belki de bir savaş sebebi olabilir diyenler de var. Bunu da yine konuşacağız. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki ifadesi şu. Biz diyor diplomasiyi kazan kazan ilkesi çerçevesinde yapıyoruz. Ülkeler ticari yol ve güzergahlarla etkili alanlarını geliştirme gayretindeler. Bu da anlaşılabilir. Ama Türkiye'siz koridor olmaz. Türkiye önemli bir üretim ve ticaret üssü, doğudan batıya trafik için en uygun hat. En mantıklı da hat aynı zamanda. Ve Türkiye üzerinden geçmek durumunda bu hatların hepsi. Eğer geçirmezseniz 15-20 gün mallarınızı limanlarda bekletmek durumunda kalırsınız. Hep söylediğimiz şey, Türkiye'nin markasını görmezden gelenler mallarını depolarında bekletmek zorunda kalırlar. Türkiye markasını yanına alanlar mallarını dünyaya satarlar. İşte Cumhurbaşkanı da işi uzatmayalım, 60 günde görüşmeleri arkadaşlarımız bitirsinler ve hemen temelleri atalım, yola koyulalım diyen efendim Muhammed Bin Zayed'e vurgu yaptı. Bakın bu da önemli. Çünkü bu yol projesi, bu yeni yol projesi yeni bir tartışmanın fitilini ateşleyebilir. Bu konuda çok dikkatli olunması gerekiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Katar'la birlikte Türkiye'nin yanında yer alması bu yol konusunda işte gerçekten önemli. O yüzden buraya bir yol konusunu da, yol başlığını da koymamız lazım. Bu rakamlar öyle ufak rakamlar da değil. Bakın burada çok büyük devasa rakamlar konuşuluyor. Dolayısıyla bu konunun daha önümüzdeki günlerde çokça konuşulacağı ifade ediliyor. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuyla ilgili açıklamalarına bakacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, G20 Liderler Zirvesi'nin dönüşünde gazetecilerle dış siyaseti de ele aldı. Gündemin sıcak başlıklarından birisi tahıl koridoruydu.
Lavrov ile yaptığımız görüşmede 1 milyon ton tahılı fakir Afrika ülkelerine Katar, Türkiye, Rusya olarak göndermeyi planladık. Yapmayı düşündüğümüz bu ihracatı tekrar gözden geçirmek suretiyle adımlarımızı atacağız. Bu miktarı artırma noktasında ben tekrar Sayın Putin'le bu konuyu görüşeceğim.
Erdoğan, tahıl koridoru için batılı ülkelerinde verdikleri sözleri yerine getirmesi gerektiğini söyledi.
Görüşme yaptığım liderlerin hepsi tahıl koridoru konusunda bizden yine ricada bulundular. Ancak gelinen aşamada batılı ülkelerinde verdikleri sözleri yerine getirmesi gerekiyor. Rusya'nın talepleri açık, net, ortada. Parasını alabilmek için bir ödeme mekanizmasının kurulmasını ve gemilerinin yaptırımların dışında tutulmasını istiyorlar. Bizler de bu sorunların çözülmesi ve bir netice alabilmek için çabalıyoruz.
Küresel enerji krizinde Türkiye'nin kritik rolüne dikkat çekti Erdoğan. Atılacak adımlarla doğalgaz fiyatının Türkiye'de belirleneceğini ifade etti.
Avrupa bizden doğalgaz bekliyor. Bizim de onlara verdiğimiz sözler var. Trakya merkezli olan dağıtımdan Avrupa'ya doğalgaz temin edeceğiz. Rus gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşması için çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye'de kurulacak fiziki doğalgaz üssü gibi atacağımız somut adımlarla küresel doğalgaz fiyatı Türkiye'de belirlenecek.
Erdoğan gazetecilere Mısır Devlet Başkanı Sisi ile görüşmesini de değerlendirdi.
Görüşmemiz gayet olumlu geçti. Davet konusu da gündeme geldi. Onlar tabii önce bizi bekliyorlar ama ben dedim ki biz sizi bekliyoruz. Tarih verilmedi. Tarihi bakan arkadaşlarımız ve istihbarat başkanımız görüşecekler. Ona göre de adımlarımızı atacağız. İlişkilerimizin daha iyi hale gelmesi birçok bölgesel sorun alanında olumlu neticeler almamızı sağlayabilir.